Değerli Galatasaraylılar, gerçekten ifade ettiğiniz gibi bizim yönetime gelmemizden evvelki dönemdeki sportif Galatasaray'ın özellikle futbol takımı ligde biliyorsunuz istenen başarıyı sağlayamamıştı. Dolayısıyla böyle bir takımı devraldık. Devraldıktan sonra birinci sene şampiyon olduk. Fakat kabul edilmesi lazım ki sponsorluklar da başarıyla birbirine paralel gidiyor. Başarılıysanız yanınızda sponsor desteği büyüyor. Onun için geçtiğimiz seneki sponsorluk rakamıyla bu sene elde ettiğimiz sponsorluk rakamı birbirinden çok farklı. Çünkü geçtiğimiz sene kimse, yani ne rakiplerimiz ne de camiamız bu derece bir başarıyı beklemiyorlardı. Hakikaten Galatasaray Spor futbol takımı özellikle son derece başarılı oldu ve şampiyon oldu. Şampiyonlukla beraber ve çalışmalarımızla sponsorluk gelirlerimizde bugüne kadar Galatasaray tarihindeki en üst seviyeye ulaştı. İfade ettiğiniz gibi 50 milyon euro hedefimiz, buna çok yaklaştık. Efendim? Şimdi Niyazi kardeşim bu sponsorlukla ilgili başkan yardımcısı ve bunu da geçtiğimizi ifade ediyor. Ben kendisini de verdiği emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten buna ihtiyacımız vardı. Bakın şurası çok net. Bankalar Birliği Anlaşması şunu ifade ediyor. Diyor ki yapılandırma anlaşması çerçevesinde bana olan borcunun tasfiyesi için, çünkü <clears throat> anlaşma çerçevesinde ilk 3 sene <clears throat> ödemesiz geçti. Ne faiz ne ana para ödemesi yoktu. 2022 Haziran'dan itibaren geçmişten gelen faiz ödemeleri ve ana para ödemeleri artık ödenmeye başlıyor. Bunun için de bütün gelirlerinizin %50'si Bankalar Birliği Konsorsiyumu tarafından bloke ediliyor. Yani bu şu demek. Siz Galatasaray Spor Kulübü'nün bütün faaliyetlerini, futbol takımını ve diğer amatör şubeleri, efendim bir sürü olayı finanse edebilmek için hazırladığınız bütçenin iki mislini ortaya getirmeniz lazım. Yani öyle bir şey yapıyor, öyle bir faaliyetler içinde bulunacaksınız ki istihsal ettiğiniz, vücuda getirdiğiniz gelir normalde kulübü yönetmek için ihtiyaç olduğunuz miktarın iki misli olması lazım. Çünkü yarısı Bankalar Birliği'ne gittiğine göre diğer yarısıyla da kulübün faaliyetlerini yürütmek zorundasınız.
Onun için bundan sonraki dönemlerde gelen yönetimlerin bilmesi gereken bu. Artık bundan sonra Bankalar Birliği gelirinizin %50'sini alıyor. Daha önceki borçlarınıza ve bundan sonraki borçlarınıza, vergilerinize mahsup etmek üzere. Biz buna mecburduk. Biz buna mecburduk. Yani sponsorluk gelirlerimizi en üst seviyeye getirmeye mecburduk. Çünkü en önemli gelirlerimizden birisi olan naklen yayın gelirleri maalesef çok alt seviyede kaldı. Yani 500 milyon dolarla başlayan naklen yayın hikayesi, beIN Spor'la yapılan anlaşmalar bugün 80 milyon dolar seviyesine kadar inmiştir. Bundan herkes şikayetçi. Yeni bir yayın ihalesine gidiyoruz. Orada da rakamlar çok yüksek değil. Dolayısıyla sizin kulübü yönetmek için faaliyet dışındaki bazı gelirlere de ihtiyacınız var. Yani bunlar sponsorluk gelirleri tamam. Başarıyla odaklı olduğu için başarılı olmak zorundasınız. Bunları artırmak zorundasınız. Bu yetiyor mu? Bu da yetmiyor. Çünkü demin ifade ettiğim gibi ihtiyacınızın iki mislini üretmek zorundasınız. O zaman da faaliyet dışı alanlara yöneliyorsunuz. Galatasaray bunda çok son derece büyük başarı elde etmiştir. Ürettiği gayrimenkul projeleriyle de önümüzdeki yıllardaki kulüp yönetimine de büyük fayda sağlayacaktır. Projelerimizi zaten daha önce açıklamıştık. Yakında da bu projelerin gelişmesiyle ilgili çok güzel haberleri Galatasaray camiasıyla, Galatasaray Genel Kurulu'yla da paylaşacağız.
Bildiğiniz gibi Galatasaray'ın dışında Efes Pilsen'e de sponsorluk yapıyoruz. 5. yılımız burada. Biz kurulduğu günden beri zaten spordan kazandığını spora yatıran, yönlendiren bir firmayız. Bu böyle bundan sonra da devam edecek. Bu şekilde devam edecek.
Bu konu tabii ki çok kolay olan bir şey değil. Zaten kolay olsaydı burada bahis sektörü farklı bir yere giderdi. Yapay zeka bence sporda ve bizim sektörümüzde giderek etkisini arttıracak. Bu çok net görülüyor. Geçenlerde gittiğimiz sektör fuarında da biz bunu gördük. Yani artık maçları yapay zeka takip edip buradan istatistikleri çıkartıyor. Bunu muhtemelen ben ileriki dönemde takımların başarısını da etkileyebilecek noktaya geleceğini, teknik direktörlere vesaire yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Biz de burada şu anda Buna bir adım attık. Daha işin başındayız. Bunu genişleteceğiz. Daha da geliştireceğiz. Bizim amacımız burada taraftarların, üyelerimizin spor izlerken aldıkları keyfi arttırmaları ve onlara da mümkün olduğunca hem istatistiksel olarak maç esnasında hem de bahis yaparken elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Bunun için de teknolojinin tüm imkanlarından faydalanacağız.
Evet, daha önceki sponsorluğumuzda gerçekten Galatasaray <laughs> şampiyon olmuştu. Bu sponsorlukta da şampiyon olmasını diliyorum tabii ki. Rakam olarak ben rakamı Galatasaray Kulübü'nün tarafından açıklanmasını doğru buluyorum. Kendileri açıklarlarsa daha iyi olur bence.
Zaten KAP'a bildirdiğimiz için Emin Bey, yani arkadaşlar rakamları KAP'tan öğrenmeleri daha kolay. Yani bizim burada bir rakam telaffuz etmemiz çok doğru olmaz. Çünkü halka açık bir şirketi temsilen buradayız. KAP'taki açıklamalarımız esastır.